Altınordu ilçesi Akyazı sahilinde yapımı tamamlanan Mavna Kafe, düzenlenen törenle hizmete açıldı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in öncülüğünde hayata geçirilen sosyal tesislere bir yenisi daha eklendi. ORTUR tarafından işletilecek olan tesisin açılışına Başkan Güler'in yanı sıra Ordu Valisi Muammer Erol, ilçe belediye başkanları, protokol üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Açılışta konuşan Başkan Güler, Ordu'nun marka değerini yükseltmeyi hedeflediklerini belirterek, Mavna Kafe'nin deniz manzarası eşliğinde vatandaşların keyifle vakit geçirebileceği nezih bir ortam sunduğunu ifade etti.
Güzel ordumuza yeni bir tesis kazandırıyoruz. Bundan dolayı çok şükür Allah'a şükrediyoruz. Gerçekten güzel bir tesisi inşallah birlikte kullanacağız. Hayatımıza dahil edeceğiz. Ordu'nun marka değerinin yükselmesi en büyük amacımız.